Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Mutlu Et, Mutlu Ol Derneği hayır sahipleri, Rabbim sizlerden razı olsun. iki bin yirmi dört Afrika, Uganda kurban çalışmamız bitti elhamdülillah. Şimdi Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtıyoruz. Rabbim dünya ahiret işlerinizi kolay eylesin inşallah. Bu Kur'an-ı Kerimleri dağıtmamıza vesile olan, hediye eden, burada gayemiz Allah'ın kelamını, Kur'an-ı Kerim'i Afrika'nın her bölgesine ulaştırmak. Sizlerin sayesinde buradaki hafızlık yapan medresedeki talebelerimize bu Kur'an-ı Kerimleri hediye edeceğiz inşallah Rahman. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Cennetiyle, cemaliyle sizleri müşerref eylesin. Her okunan ayeti kerimesini İnşallah Rahman sizlerin amel defterine tek tek her harfini işlesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Dünya ahiret işlerinizi kolay eylesin. Afrika'dan sizlere selam olsun. Şimdi sizlerin eliyle bu Kur'an-ı Kerimleri dağıtmaya başlıyorum inşallah Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah.
شكرا شكرا
Maşallah, barakallah.
شكرا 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 شكرا.